Sen böyle benden izin istemeden nereye gidiyorsun acaba?
Hmm, Faraz'la ben yemeğe çıkıyoruz.
Niye? Nereye?
Aslında Asfand abim bizi götürüyor.
Sen nesin acaba? Önce İlyas, sonra Faraz, şimdi de Asfand senin arkanda. Onlara ne büyüsü yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Eğer büyü yapmayı bilseydim önce sizden başlardım.
Ben her şeyin farkındayım. Şimdi beni çok iyi dinle. Burası benim evim. Bu evdeki her şey bana ait. Ve senin onları almana izin vermeyeceğim. Bunu kafana sok.
Alo?
Sameen, gelecek misin? Seni dışarıda bekliyoruz. Hadi artık.
Ee, affedersin, geliyorum.
<laughs> Tamam, hadi gel.
Tamam. Faraz bekliyor. Ben gitmeliyim. Affedersin. Asfand abi, hadi anlat bize. O kim, nereli, nereden tanıyorsun? Lütfen anlat.
Yapma lütfen, sabırlı ol birazcık. Bu kadar beklediğin az kaldı. Geldiğinde kendin görürsün.
Var ya Asfand abi, senin birini sevebileceğini <laughs> sanmazdım hiç. Yani, yani sen hep işinle meşgul biriydin. Bu aşk meşk konularından hep uzak dururdun ve şimdi seni hiç böyle görmemiştim. Yani sana yaramış.
Tabii yarar. Bu ilk aşkım benim. Çok mutluyum tabii ki. Ee, bir saniye. Aa evet, evet gelmiş.
Oo. <laughs>
Tamam, ben gidip alayım öyleyse.
Tamam.
Onu iyi karşılayın, olur mu?
Tamam. Peki. <laughs> Şu haline bak.
Evet, çok mutlu.
İşte sorularınızın cevabı. Harim'i zaten önceden de tanıyorsunuz. Arkadaşınız sizin. Ama yeniden takdim etmem gerekirse... Müstakbel karım. Onunla evlenmek istiyorum. Fakat ikinizin yardımı olmadan bu mümkün değil. Ne oldu? Hayırdır, ikiniz de çok endişeli görünüyorsunuz.
Ee, Harim, Harim seni seviyor Faraz.
Ne?
Ve şey, seninle evlenmek istiyor.
Nasıl? Be- benimle mi?
Evet, o seninle evlenmek istiyor ve aileni onu istemeye göndermeni istedi. Ve bunu yapmazsan da canına kıyacak.
Anlamadım.
Ee, Faraz, Sameen, hadi oturun. Harim otursana. Ne oldu ki, niye böyle tepki verdiniz? Harim zaten arkadaşınız değil mi sizin? Faraz, niye daldın?
Muhtemelen beni görmek ikisine de sürpriz oldu. Beni beklemiyorlardı. Ama buradayım. Hayat böyle bir şey. Hiç beklemediğin bir şey. Kendiliğinden oluveriyor. Öyle değil mi Sameen? Haksız mıyım?
Ee, ikimizin tanışması sizin düğününüzde oldu. Biliyorum, <laughs> yani hepsi çabucak gelişti. Aslında birkaç gün önce Harim'in babası dünyaya gözlerini yumdu. Bu yüzden çok üzgündü. Ben de ona bir söz verdim. Hiç yalnız bırakmama sözü. Sonra da... Harim, sen iyi misin canım?
Abi, bu evliliği yapamazsın ve bu konuda seni asla desteklemeyeceğim.
Faraz, sana ne oluyor, ne diyorsun sen? Neyse, biz bu konuyu daha sonra aramızda konuşuruz.
Ne şimdi ne de sonra. Bunu aklından çıkar abi. Onunla evlenemezsin, tamam mı? Çünkü ben buna izin vermem. Hadi Sameen.
Faraz, ne oldu? Faraz! Beni dinle Faraz! Faraz!
Bizi Harim'le görüştüreceğini biliyor muydun?
Benim haberim yoktu Faraz.
Bana yalan söyleme.
Sana niye yalan söyleyeyim ki? Asfand abiyle Harim'in görüştüğünü Faraz'a söylemeliydim. Ama ben bunu nasıl anlatırdım? Zaten başımda Anita belası vardı. Anlatamazdım.
Yani Harim bütün bunları nasıl yapabilir ki?
Ama Asfand abi...
Asfand abim aşık falan değil. O Harim'e acıdığı için öyle sanmıştır.
Peki onu durdurmak için ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.